Hadi bakalım. Başlatıyorum. Geldiniz mi kanka?
Geldim geldim.
Geldim geldim ben.
Ses geliyor mu peki size şu an?
Hı hı.
Tamamdır, hadi başla.
Geliyor.
Kanka bir de hepimiz bitince yorumlayalım. O okey mi?
Okey. Tamam.
Tamamdır.
Okey.
Queen shit. Biraz deli dolu belli durum. Kritik. V V S çanta Louis Gona. Trip trip. Çekemem bebeğim ben Elanur Bela. Kafalar hala fena, panik yok. Queen shit. Biraz deli dolu belli durum. Kritik. V V S çanta Louis Gona. Trip trip. Çekemem bebeğim ben Elanur Bela. Kafalar hala fena, panik yok. Sorma ona buna beni derler deli dolu. Koşa dokuz bir bir ve de çabalarsa senin olur. Tanımaz beni yine de konuşuyor elin oğlu. Yüz vermedim arkamdasın, dönersen bak sorun olur. Baby rahat kafa rahat kafa rahat paradan. Hadi dağıt hadi dağıt, yarın yokmuş gibi dağıt. Kayıp penthouse henüz gözüküyor karadan. Baby çok sağ ol için getiriyor paralar. Hep bir de taklit çok, <laughs> neyse sorun yok. Ağzıma ciklet çok. Hmm, sıfır efor oynarım tic tac toe. Birleşir ego tetikle kıklak. Queen shit. Biraz deli dolu belli durum. Kritik. V V S çanta Louis Gona. Trip trip. Çekemem bebeğim ben Elanur Bela. Kafalar hala fena, panik yok. Queen shit. Biraz deli dolu belli durum. Kritik. V V S çanta Louis Gona. Trip trip. Çekemem bebeğim ben Elanur Bela. Kafalar hala fena, panik yok. Hep de taklit çok, neyse sorun yok. Ağzıma ciklet çok. Hmm, sıfır efor oynarım tic tac toe. Birleşir ego tetikle kıklak. Hep bir de taklit çok. <laughs> Ağzıma ciklet çok. Hmm. Tic tac toe. Birleşir ego tetikle kıklak.
Bence kötü değil şarkı abi.
Ha!
Bence kötü değil ya.
Ee, ben de beğenmedim.
Ben ben beğenmedim.
Bana kötü gelmedi.
Çünkü
Çünkü ritimleri böyle aynı tonda götürebilmesi, ritme cevap verebilmesi falan çok hoşuma gitti ya. O böyle şarkıyla birlikte bir çıtır dans etmiş.
Ben sanki hep a- böyle
Nakarat kısmı çok kalabalık olmuş.
dört bir dize vardı.
Evet, onu ben de fark ettim ama ritmi de kaçırmamış, anladın mı? Ritim kaçırmayı
Ritim
yani a,
duymaktan ben hiç nefret etmiyorum.
zaten ben şey gibi hissettim. Dört bir satır var. İşte o satırın üzerine üç dakikalık şarkı yapılmış, bir buçuk dakikalık, anladın mı?
a- a- aynısını şu an yapıyorum.
Aynen.
Lek lak lom, ciklet bol, cik lak lok. Bu kadar yani.
Kötü değil bence abi.
Başka hiçbir şey
Kötü değil yani.
Ben
duymadım ben.
Ben dinlemem ama şarkı kötü değil yani.
önceki şarkılarını daha çok beğeniyorum. Önceki şarkılarına göre bence kötü.
Yani.
Ya ağzıma
Bence de evet. O
Yani.
Potansiyeli bu değil.
takılmıyor en azından.
şey
Bence de
Anladım.
mesela kendini anlattığı şarkı çok çok daha güzeldi bence.
potansiyelin daha altında. Klibi fena değil.
O şarkı ama bambaşka bir seviyeydi ya. O şarkı harbiden O
Yani
Bak ben size bir şarkı açayım.
şarkı çok güzeldi yani. O benim çok hoşuma gitmişti. Orada harbiden derdini dökmüştü.
Ve ve Elanur Bela lafını bütün şarkılarda kullanması bence bir şey yapıyor bir hani.
Ama o şey e, evet evet bir laf var.
Ama bu bütün M C'lerde var. Mesela Label C beş Tank falan defalarca kez duyarsın. Label'ın şarkılarına git bak. Ya da yani diğer M C'lerin illaki bir tane altın kelime, bir imza sözü vardır, anladın mı? Birkaç kere duyarsın aynı tonu.
Ya okey ama
Ama burada nakarat çok fazla olmuş. Durmadan aynı nakaratı duyuyorum ama yani şarkı böyle bok gibi olmuş ya da iğrenç falan değil abi yani, o kadar değil. Ha ben dinlemem. Neden dinlemem? Bana hitap etmiyor ama şarkı kötü değil o kadar da. Ha çok kötü değil. Hani aşırı derecede kötü değil.
Günümüze göre okey bir şarkı Ebom.
Yani aynen. Ya TikTok'takiler dinler. Şu an hatta bunu büyük ihtimalle video falan da çekerler yani.
Akımı aynen öyle.
Aynen akım başlatacak bir tonda bir yaparlar işte, böyle klipler falan yaparlar.
Aynen öyle. Şey piyasa şarkısı gayet.
Yine piyasa olur aynen, piyasa şarkısı biraz daha.
Katılıyorum. Valla başlatalım ya.
Bir saniye, Hatun arıyor beni.
Ee,
Barış Fix seç.
Alo.
başlatalım efendim.